Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün dünyanın en ama en hızlı karpuz yiyen insanlarına bakacağız. O kadar hızlı yiyorlar ki. Yani siz karpuz almaya gittiğinizde selamünaleyküm abi karpuz kaç para demeden adam karpuzu alıyor yiyor. O kadar hızlı. Siz niye o kadar hızlı değilsiniz? Neyse, birbirimize sinirlenmeyelim arkadaşlar. Şimdi bugün bakalım kaç saniye diyorlar. Cidden ben de merak ettim. Ve yeme stilleri de çok değişik. Matkaba falan takıp öyle yiyorlar bazıları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenmediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Artık bunları söylememe gerek yok. Her gün on dokuz sıfırda görüşüyoruz arkadaşlar zaten. <laughs> Sıkıldınız mı lan benden? Sıkıldınız mı lan benden? Adam daha ağzını karpuza yöneltti. Diğeri bitirdi. Hayvan herif. Bu arada arkadaşlar Ramazan'da izliyoruz. Canımız çok çekecek biliyorum ama özür dilerim. Oha, ne yapıyorsun? Bıçakla kessem bu kadar hızlı kesemem. Sen karpuzu yedin. Hayvan herif. Oğlum ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Nasıl bir ağız var sende? <laughs> Oğlum çok garip lan. Evet, üç tane çocuk. Hangisi? Durun tahmin edeyim. Hangisi önce bitirecek? Ortadaki ilk bitirecek arkadaşlar. En sağdaki bitiremeyecek. Tipinden anladım. Evet, ortadaki bitirdi lan harbiden. İşte bünyeye bakınca anlarız. Çünkü ben zeki bir insanım. Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak. Nasıl s**tim sizi diyor. Evet, kız versus erkek. Kardeşim, insan biraz mütevazi olur. Yanındaki bayana bir ısırık hakkı verirdi. Sen hayvan gibi aldın karpuzu bir saniye değil otuz saniyesiye de yedin. Seni bulacağım. Adamın üzerinde seksi yazıyor. Bu beni çok dikkatimi çek. Bak abi bak bak bak. Dişiyle kazıyor ama sen bunu nasıl yutuyorsun ben onu anlamıyorum. Bir de burnuna değiyor pislik. Ya burnunun içine girip çıksa oradaki sümüğü yesen. Ay. Oğlum adam süpürge gibi çekiyor lan diye. <laughs> Bu dayımız da kendini aşmış, bir dilim değil karpuzun tamamını yiyor. Cidden ilginç yetenekli insanlar var. Yeteneğin ne? Karpuzu çok hızlı yiyorum. Oy. Dayımız plajda oturmuş havuza karşı, demiş ki ulan bir karpuz yiyeyim hızlı da şu kızları çekeyim. I love you. Tamam Burak, kendine gel. Lütfen kendine gel. Aha benim adamım. Bakalım bu ne kadar hızlı yiyor. Oğlum bunların yemesine çok rahatlıyorum var ya, rahatlatıcı video gibi. Ama yarısını da dışarı atıyor bak, ısırıyor.
Oh yarasın. Oğlum ya elini kapsa. Bak yarısı yine dışarıda. Ama çok güzel yiyor. Evet Burak Beyler ve bayanlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Buradan sizler de hızlı karpuz yemeniz dileğiyle. Lütfen artık siz de hızlı karpuz yiyin. Niye yavaş yiyorsunuz yani? Sizleri çok seviyorum. Yarın on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs>